Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilek marmelatı tarifi paylaşıyorum. Bilmeyenler için, farklı bir bakış açısı aramak isteyenler için fikir olur diye düşündüm. Pazardan 1,5 kilogram çilek aldım. Onu güzelce yıkadıktan sonra ayıklama işlemini yaptım. Ve elimde 1,5 kilo çilekten 1 kilo 300 gram kaldı ayıklandıktan sonra. Büyük olanlarını ortadan ikiye kesip küçüklerini aynen bıraktım. 1 kilo 300 gram çileğim için ben toplam 1 kilogram toz şeker kullanıyorum. Birebir ölçü hiçbir zaman tam kullanmıyorum. Bir miktar az tutuyorum şeker miktarını. Çünkü çok aşırı tatlı reçelleri, marmelatları sevmiyorum. Şimdi meyvelerimizi toz şekerle güzelce örtüyoruz ve ıslanmaya bırakıyoruz. Tenceremizin kapağını da kapatıp en az 4-5 saat ıslanmaya bırakıyoruz. Meyveler kendi suyunu ne kadar güzel salarsa o kadar lezzetli reçel ve marmelatlar elde edersiniz. Mümkünse vaktiniz varsa yani daha uzun uzun bile bekletebilirsiniz. Benim bir takım işlerim çıktığı için aynı gün kaynatamadım ve ertesi güne kaldı kaynatma işlemim. Yani toplamda 22 saat bekledi benim çileklerim şekerin içinde. 22 saatin sonunda görüyorsunuz çilekler bütün suyunu salmıştı. Son derece lezzetli, güzel bir reçel olacak bu şekilde. Hiç su eklemeden tamamen meyvenin kendi suyuyla yapılıyor çünkü. Bu arada 22 saati tamamlatırken gece çok fazla asitlenip hani köpürmesin, havalar ısındı çünkü biliyorsunuz diye buzdolabında muhafaza ettim. Şimdi buzdolabından çıkarttıktan sonra 22 saatin sonunda ocağımın altını açtım, kaynatmaya bıraktım. Kaynadıktan sonra hemen altını kıstım. Lütfen taşırmamaya dikkat edin. Çok çabuk taşıyor. Reçelinizin başını fazla bırakmayın kaynatırken. Ve altını kıstıktan sonra da üzerinde oluşan köpükleri gidip gelip böyle sabırla topluyorum. Köpükleri çok fazla sevmiyorum. Tadını kırıyorlar. Görüntüsünün berraklığını yok ediyorlar. O nedenle elimle toplamayı tercih ediyorum. Ama tereyağı ile köpük giderme yöntemleri var. Onu da uygulayabilirsiniz. Biraz fazla tereyağı koyduğunuzda en son köpükler gidecektir. Ben tereyağı tadı çok sevmediğim için elle toplamayı tercih ediyorum. Şimdi görüyorsunuz 15 dakika kaynadıktan sonra reçel hafif hafif böyle kıvamını bulmaya başladı. Çilekler yumuşamıştı bayağı. Ve çilekler yumuşamaya başladıktan sonra blenderdan geçirdim. Güzelce püre haline getirdim ve yine oluşan köpükleri gidip gelip sabırla toplamaya devam ettim. Bu şekilde püre haline getirdikten sonra da bir 20-25 dakika daha pişirdim. 20-25 dakikanın sonunda güzel reçelimin artık görüntüsü de koyulaşmaya, rengi de koyulaşmaya başladı. Tamamen köpüklerini de topladığım için görüyorsunuz berrak bir görüntü elde ettim. Şimdi reçeliniz olmuş mu olmamış mı bir püf noktası vereyim size. Böyle düz bir servis tabağının üzerine bir tatlı kaşığı dökün.
Dik olarak tabağınızı tuttuğunuzda reçel soğumaya başladıkça donacaktır. Eğer donmadan su gibi aşağı iniyorsa olmamış demektir. Ama böyle bir noktada takılıp kalıyorsa kıvamı tutmuş demektir. Ben şimdi olmuş olan reçelimin içine sadece bir çay kaşığı parlaklık katsın diye tereyağı ilavesi yapıyorum. Dediğim gibi aşırı tereyağı kokusu gelen reçelleri sevmediğim için çok az kullanıyorum. Bu miktarı artırırsanız köpük toplamanıza gerek yok ama tereyağı tadı gelecektir reçelinizden. Şimdi toplam böyle iki parçada limon tuzu ilavesi yapıyorum. Toz olanlardan olursa yarım çay kaşığı yeterli gelir. Güzel karıştırıyorum. Tereyağı iyice eridikten sonra reçelimiz hazır. Şimdi sıcak sıcakken temiz olan kavanozuma dolduruyorum. Kenarındaki reçel artıklarımı siliyorum ve bu kavanozu kışlık yapmaya karar verdim. Hiç kullanılmamış bir kapakla güzel iyice sıkıştırıyorum. Ve kavanozumu ters çevirip tezgahımın üstünde soğumaya bırakıyorum. Bu şekilde yaptığınızda soğuduktan sonra da karanlık serin bir yerde saklarsanız kışlık olarak hazırlamış olursunuz. Uzun süre dayanır. Diğer kavanozumu da yine aynı şekilde kalan reçelimle doldurdum. Ama bu sefer ağzını kapatmıyorum. Sadece bir peçete üstünü örtüyorum toz inmesin diye. Bu şekilde tezgahımda soğutup daha sonra buzdolabına alacağım. Ve bunu hemen tüketime hazır hale getirmek için bu şekilde konserve yapmadan saklayacağım. Buzdolabına aldıktan sonra 2 saat kadar dinlendi reçelim. Ve görüyorsunuz kıvamını, rengini gayet güzel. Şöyle ekmeğe bir parça sürüp göstermek istedim kıvamını da daha iyi anlayabilmeniz için. Bakın hiçbir şekilde su gibi olmayan, tanesiyle suyu bir arada aynı anda biten güzel bir marmelat oldu. Reçel yaptığımda birisi suyunu seviyor, birisi çileğini seviyor. Hiçbir zaman için o tabak aynı anda bitmiyor. Böyle yaptığımda ise suyu tanesi aynı anda bitiyor. Kaşık kaşık hiç ziyan olmadan reçellerimiz tükeniyor. Onun için marmelatı her zaman çilekle tercih ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle tarifim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum.